Brawl Stars'ta normal bir oyuncuyla profesyonel bir oyuncunun farkı nedir sizce? Elbette oyun bilgisi ve bazı küçük gizli mekanikler. İşte bu videoda size daha çok maç kazandıracak dört bilgi vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Bu videoda sayacağım taktikleri ister normal kupada oynarken ister de aşamalıda uygulayabilirsiniz ve eğer bu videonun tamamını izlerseniz daha da çok maç kazanmaya başladığınızı fark edeceksiniz. Sayacağım bazı taktikleri zaten biliyor olabilirsiniz ama çoğu kişi taktiği bilmesine rağmen yanlış uyguladığı veya hiç uygulayamadığı için maç kaybediyor. Ben ise size bu videoda her taktiği nasıl uygulayabileceğinizi örneklerle birlikte göstereceğim. İlk olarak hareket ile başlayalım. Hareket Brawl Stars'ın en temel mekaniği ve eğer oyunda iyi bir oyuncu olmak istiyorsanız bu mekanikte ustalaşmanız şart. Sık yapılan yanlışlarla başlayalım ve ardından nasıl bir pro gibi hareket edeceğinizi öğreneceksiniz. Özellikle düşük kupalarda oynuyorsanız çoğu kişinin düz bir çizgi üzerinde koştuğunu muhtemelen fark etmişsinizdir. Bu hareket şekli yapabileceğiniz en kötü yanlış. Nedeni ise eğer bu şekilde hareket ediyorsanız rakibin size vurması aşırı kolay oluyor. Daha da kötüsü rakibe dümdüz koşmak. Eğer bu şekilde koşarsanız rakip otomatik eğimle bile vursa her defasında mermi size değecek. O yüzden kesinlikle bu şekilde koşmayı bırakıp dodge'lamayı öğrenmeniz lazım. Dodge'lamak en basit şekilde rakibin mermilerinden kaçmak anlamına geliyor. Dodge yaparken her zaman rakibin nereye doğru vuracağını önceden tahmin edip o yönün tersine doğru koşmaya çalışın. Dodge'lamayı en iyi şekilde nasıl yapacağınızı REDMAGIC on S Pro oyuncu telefonu ile birlikte anlatacağım. Mesela normal bir cihazla dodge yaparken bazen neden mermi yediğinizi fark edebilirsiniz. Bunun birden çok sebebi olabiliyor. En önemlileri ping ve F P S. Alt seviye cihazlarda genelde bunlara çok önem verilmiyor. Ancak eğer bir oyuncu telefonuyla oynuyorsanız alacağınız performans her zaman en iyisi olacak. Ayrıca siz ekrana dokunduğunuzda alacağınız tepki oyuncu telefonlarında her zaman daha düşük. Yani eğer bu şekil üst seviye bir cihazla oynuyorsanız diğer oyunculara karşı çok önemli bir avantajınız olacak. Ayrıca telefonun içindeki Snapdragon sekiz Elite işlemcisi oyununuzu diğer cihazlara nazaran beş kat akıcılaştıracak ve oyundaki bazı mekaniklerin yüksek F P S istediğinin farkındasınızdır muhtemelen. Mesela Stu'yu örnek verebiliriz. Eğer böyle akıcı oynamak istiyorsanız yüz kırk dört F P S şart ama aynısını altmış F P S'te yapmaya çalışsak takılıyoruz. Bunun sebebi eğer yenileme hızınız ne kadar yüksekse bir butona tıkladığınızda alacağınız geri bildirim o kadar hızlı oluyor ve bu da takılmadan Stu kombosunu yapmanıza olanak sağlıyor. Bu telefonda yüz kırk dört hertz dışında istediğiniz yenileme hızını seçerek daha düşük yenileme hızlarını da deneyimleyip farkı kendi gözünüzle görebilirsiniz. İşte bu yüzden çoğu profesyonel oyuncu böyle yüksek yenileme hızlı bir cihaz kullanıyor. Eğer bu güç yetersiz geldiyse telefonun oyun menüsünden işlemciyi daha da hızlı çalışacak şekilde ayarlayabiliyorsunuz ayrıca. Burada isterseniz daha fazla pil ömrü için, isterseniz dengeli, isterseniz de üst performans olacak şekilde seçim yapabiliyorsunuz. Bu telefonda üst tetiklerin olduğunu da belirtmeden geçmeyeyim. Mesela başka oyunlar oynuyorsanız bu tetikleri nişan almaya ve ateş etmeye programlayabiliyorsunuz ve aynı gamepad'den oynuyormuş gibi bir deneyim sunuyor size. Tabi bu şekilde oyun oynarken telefon ısınmıyor mu? Hayır, çünkü REDMAGIC on S Pro'da bir soğutma fanı da var ve bu fanı oyununuzun ağırlığına göre ayarlayabiliyorsunuz. Yani oyun esnasında telefonunuz ısınmayacağı için performans düşmesi yaşamayacaksınız. Bir diğer güzellik ise telefonun ultra hızlı şarjı desteklemesi. Kutudan çıkan kabloyu hızlı şarj adaptörüne bağlayarak telefonu yarım saatte sıfırdan yüzde seksene şarj edebiliyorsunuz. Eğer tüm bu özellikler size ilgi çekici geldiyse açıklama kısmındaki linke tıklayarak ürünün daha fazla özelliğini öğrenebilirsiniz. Redmagic'e bu videoya sponsor olduğu için teşekkür ediyorum.
Harekette ustalaştığımıza göre şimdi ustalaşmamız gereken şey saldırı. Saldırının iki farklı türü var. Bir normal basarak otomatik saldırı atabiliyorsunuz ya da eğim alarak istediğiniz bir yere saldırı atabiliyorsunuz. Ve ben diğerlerinin aksine otomatik saldırı kullanmayın demeyeceğim. Aslında otomatik saldırı bazı durumlarda eğim alıp vurmaktan bile daha avantajlı. Mesela yakıncı bir savaşçı oynarken her zaman otomatik saldırı basmaya çalışın. Eğer yakından eğim almaya çalışırsanız ıskalamanız daha muhtemel. Ama tam tersi Piper gibi savaşçılar oynarken de uzaktaki rakiplere asla otomatik vurmayın. Hep eğim alarak vurmaya çalışın. Tamam, bunu zaten biliyoruz. Şimdi bu bilgiyle yapabileceğimiz çok güzel bir taktik var. Bu taktik çoğunlukla saldırısı güçlü ve süperi rakiplere hasar veren savaşçılarda çalışıyor. Mesela Brock'tan örnek vereyim. İlk olarak rakibe vururken her zaman rakibin yürüyeceğini düşündüğünüz yere vurmaya çalışın. Bu şekilde bir iki vuruş atın ama rakibiniz de iyi oynuyorsa dodge'lamaya çalışacaktır. İşte şimdi süperimizi vurduğumuz yerin tam tersine atıyoruz ve bu şekilde rakibin hasar yememesinin imkanı kalmıyor. Veya aynısını Colt oynarken de yapabilirsiniz. Önce rakibin gideceğini düşündüğünüz yere vurun, ardından tam tersi yere süper atın. Mermileriniz hala havada kalacağı için rakip yüzde yüz buradan hasar yiyecektir. Şimdi gelelim benim bu videoda en sevdiğim taktiğe. Tick, Tara, Piper gibi yavaş mermi doldurma hızına sahip savaşçılarda çoğu zaman arada kaldığınız durumlar oluyordur. Mesela burada bir mermim daha olsa kurtulurdum gibi durumlar bu savaşçıları oynarken çok yaygın çıkabiliyor. Bu savaşçıların mermi doldurma hızı çok yavaş olduğu için acil durumlarda tüm mermilerinizi harcarsanız öyle kalıyorsunuz ve yapabileceğiniz çok bir şey kalmıyor. İşte böyle durumlara düşmemek için size çok iyi bir taktik göstereceğim. Bu taktiği çoğunlukla nişancılarda uyguluyoruz fakat doldurma hızı yavaş olan başka savaşçılarda da uygulayabilirsiniz. Taktiğimiz her zaman bir merminizi saklamanız. Az önce de örneğini verdiğim gibi tüm mermilerinizi öylece atarsanız ve rakip merminizi sayarsa size bir anda saldırabiliyor ve siz de arada kalıyorsunuz. İşte böyle durumlara düşmemek için her zaman en az bir merminizi korumaya çalışın ve sadece önemli anlarda o mermiyi kullanmaya çalışın. Ayrıca tam tersi olarak biz de bunu rakibimize uygulayabiliriz. Mesela suikastçı oynuyorsanız ve rakipte nişancı veya atıcılar varsa nasıl ateş ettiklerine bakın. Eğer belirli eşit aralıklarda ateş ediyorlarsa çok büyük ihtimalle her seferinde son mermilerini kullanıyorlar demek bu. Rakip mermisini kullandığı anda alarak rahat bir kill alabilirsiniz. Ve son taktiğimiz de oyundaki savaşçılarla alakalı. Mesela daha önce hiç oynadığınız bir savaşçının güçsüz olduğunu ve karşınızdaki rakibin daha güçlü olduğunu hissettiniz mi? Muhtemelen evet ve aslında bu gerçek bir durum. Supercell her güncellemede düzenli olarak bazı savaşçıları güçsüzleştirirken bazılarını da güçlendiriyor. O sezonun güçlü savaşçılarına biz meta savaşçıları diyoruz ve eğer meta savaşçıları oynarsanız çoğu durumda kazanma ihtimaliniz çok daha yüksek. Mesela Ruffs'a bakalım. Neredeyse hiçbir zaman metaya giremedi çünkü karakter diğerlerine kıyasla daha güçsüz. Zaten profesyonel maçlarda da bu tarz savaşçıları çok nadiren görürsünüz. İşte iyi oyuncular ciddi maçlarda her zaman meta savaşçıları dediğimiz savaşçılardan birini alırlar. Bizim de burada aşamalı veya yüksek kupa maçlarında yapmamız gereken şey meta savaşçılarıyla oynamak. Bu şekilde de daha fazla maç kazanabiliyorsunuz. Fakat şunu yeniden belirteyim. Asla bir sezonun metasını ezberleyip hep oradan yürümeyin. Çünkü meta her zaman değişebiliyor ve dengeleme değişiklikleriyle beraber bir anda bazı karakterler metaya çıkıp düşebiliyor. Güncel metadan haberdar olmak için e-spor maçlarını izlemenizi öneriyorum. Eğer bu videoda saydığım taktiklerin hepsini uygularsanız ortalama bir oyuncudan daha iyi oynamaya başladığınızı fark edeceksiniz. Fakat Brawl Stars öyle bir oyun ki her karakterin ustalaşmanız gereken ayrı ayrı mekanikleri var. Şu anda ekrandaki videoya tıklayarak da oyundaki her savaşçının kendine has gizli mekaniklerini öğrenebilirsiniz. Görüşmek üzere.